Bizim Ezidilik inancı da meleklerin ismi ayrıdır, İslam'da ayrıdır.
Böyle bir meleğe kötülük atfetmek e, Ezidilikte e, görülebilen bir şey değil.
İbadetleri hiç bilmiyoruz. Kimse bize öğretmemiş ki ya bilsek.
Tavsi Melek şehde ve imana meye. Şehde ve imana meye. Evet, ben, ben iki bin altıdan geldim. Ee, doksan altıdan biz e, Irak'ta bu kitabı verdiler. Ee, ilk kitap buydu. Liseden on üç arkadaşlık. Ee, hepsi Ezdi. on üç arkadaş, sadece on üç arkadaş Ezdi. Biz e, yine de dersimiz alıyorduk. E, eğitimimiz alıyorduk. Şey, niye burada yok? Keşke burada olsaydı.
Hanza Gören evlenerek Irak'tan Şanlıurfa'ya bağlı Viranşehir'deki Bozca köyüne gelin gelmiş. Köydeki Ezidiler arasında kendi dininin eğitimini almış tek kişi o. Bu nedenle Hanza bir nevi köyün hocası gibi görülüyor.
Öğretiyorum ama çok zor oluyor. Kültürümü anlatıyorum. Mesela e, dua ne zaman okunur? E, hangi, e, ne, kaç tane bayramımız var? Ne zaman oluyor? Hangi bayram ne zaman yapılıyor? Bunları öğretiyorum. Çünkü hiç, hiç bir, bir yerde eğitim almadılar için e, zor oluyor. E, okulda öğretseydi daha, daha iyi olurdu.
Türkiye'de yaşayan Ezidilerin kendi dinlerine dair bir eğitim alamamaları kültürlerini yaşatmalarını da zorlaştırıyor.
Öyle doğru söyleyeyim, ibadetleri hiç bilmiyoruz. Kimse bize öğretmemiş ki ya bilsek. Biz hiç bilmiyoruz. Irak'tan gelenler biliyor. Ama biz bilmiyoruz. Şimdi benim babam vefat etmiş. Babam biliyordu. Babam duasını yapıyordu ama bize öğretmemiş. Yapıyorum ama ben bir şey bilmiyorum ki çocuklarıma anlatsam. İnancım, ben inancım var ama ben bir şey bilmiyorum. Yani bir yani hoca bir şey var mı ki bize anlatsa, biz bilirse biz de çocuklarımıza anlatsa.
Ezidilik e, Türkiye toplumunda bir e, din olarak kabul edilmediği için e, anayasada belirtilen haklardan e, yeterince haklarını kullanamıyor. E, Ezidilerin temel taleplerinden bir tanesi de e, Ezidiliğin e, Türkiye'de bir azınlık, e, bir din olarak kabul edilmesi ve anayasada güvence altına alınan e, haklarını kullanabilmesidir.
Ezidilerin en büyük sorunlarından biri inançları nedeniyle yüzyıllardır ötekileştirilen bir toplum olmaları. Ezidiler hakkında yanlış bilinen en önemli konulardan biri Meleki Tavus adlı melek.
Diğer inanç biçimleri dünyayı kutsal, mutlak, mutlak iyi ile onun rakibi olan, rakibi demeyeyim de onun ona itiraz eden veyahut onun kullarını yoldan çıkarmaya çalışan bir kötü figürü üzerine kurmuş. Ama Ezidilik bu figür üzerine kurmamış dünyayı. Ezidilik her şeye gücü yeten bir iyi tanrı üzerine dünyayı kurmuş. Ve bu iyi tanrının dünyadaki her şeye gücü yetiyor. Ve hiç kimsenin ona itiraz etme, onun kullarına oyun yapma, onun kullarını yoldan çıkarma, onun kullarıyla işte kötülükler planlaması mümkün değil. Dolayısıyla yeryüzündeki her şey Tanrı'dandır. O yüzden dünyayı tek bir Tanrı yürütüyor. Ve o Tanrı kutsal bir şekilde iyidir. Eğer kötülük arayacaksak ve daha da önemlisi eğer eğer kötülük meleğini arayacaksak bu insanın kendisidir. İnsanın kendisinde her şey. İnsanın kendisi an be an bu kötülükleri icra edebilir. Dolayısıyla bu kötülüklerin kaynağını insanın dışında aramaya gerek yok. İnsanın kendi içerisinde zaten bu kötülükler mevcut. O yüzden böyle bir meleğe kötülük atfetmek e, Ezidilikte e, görülebilen bir şey değil.
Tarihte Ezidileri ötekileştiren birçok kültür, Meleki Tavus'u diğer tek tanrılı dinlerdeki şeytanla ilişkilendirmiş. Oysa Ezidilikte böyle bir kavram, böyle bir figür yok ve kullanılmasına da karşılar.
Ezidiler kimdir? Ezidiler Adem ve Havva'dan bu yanı Ezda, Ezda ırkı olarak kendini Allah verdi diye yani Ezda. Ezda olarak kendini tanıtıyor. İnanç olarak biz birinci derecede Allah'a inanıyoruz. İkinci derecede Emini Cebrail'e inanıyoruz. Yani Ezidilikte peygamber kavramı yok. Sadece meleklere inanma var. Ezidiler genellikle meleklere inanırlar. E genellikle bütün melekler, yani mesela dedim ya Cebrail-i Emin, bizim dediğimiz bizim Ezidilik inancı da meleklerin ismi ayrıdır, İslam'da ayrıdır.
Ezidiler hakkındaki bir diğer yanlış bilgi ise onların güneşe veya ateşe taptığı yönünde.
Güneşe dönüyorlar. Güneş, güneşi Tanrı'ya bir simge olarak görmüş bu topluluk. Yoksa aslında güneşe tapan bir topluluk değil Ezidiler. Güneşe niye dönüyorlar? Çünkü güneşin bir simge olduğunu düşünüyorlar. Ateşi, ateşi niye kutsuyorlar? Çünkü ateşin doğadaki tüm elementleri kendi içinde yok edebilecek bir güç olduğuna inanıyorlar. Bir tanrının bir sırrı olduğunu düşünüyorlar. Dolayısıyla aslında ateşe de tapıyor değiller. Ateşe hürmet ediyorlar. Onun bir onun gücüne, onun kudretine hürmet ediyorlar. Veyahut güneşe güneşe tapıyor değiller. Onun Tanrı'nın bir elçisi olduğunu düşünüyorlar.
Yani simgeleşmiş bir elçilikten bahset, somut bir elçilikten bahsetmiyorum. Soyut bir elçilikten bahsediyorum. Onun Tanrı ile birlikte var olduğunu düşünüyor. Tanrı'nın bir sırrı, onun bir güzelliği olduğunu düşünüyorlar. Tıpkı doğadaki birçok şey gibi.
Orta Doğu'nun kadim halkının yüzyıllar boyunca uğradığı yetmişi aşkın katliamın ana sebebi Ezidiler hakkındaki bu yanlış bilgiler ve ön yargılar olmuş. En son IŞİD'in iki bin on dörtte Irak'ın Musul kenti yakınlarında bulunan Şengal bölgesindeki katliamını kendi yüreklerinde hisseden Türkiye'deki Ezidiler her an kendi başlarına da bir şey gelir mi kaygısı yaşamış.
Biz de kendimizi burada o katliama maruz gelmemizi görüyorduk. Yani her an bizim başımıza da o katliam gelebilirdi. Yani bir, bir grup, bir grup bütün bazı kesimlerin desteklediği bir grup bir azınlık ırkın üzerine salınması, binlerce, yüzlerce, on binlerce kadınlarımızı, kızlarımızı e, Arabistan'ın köle pazarlarında satılması, dünyanın bunlara göz yumması çok abes, çok ayıp, bir insanlık adına çok ayıp.
Şimdi ben çok uzun süredir Osmanlı arşivinde Ezidiler çalışıyorum. Yaklaşık yedi sekiz yıldır. Ve Osmanlı arşivinde var olan en küçük belgeden en büyük belgeye kadar hepsini okudum. Dolayısıyla benim orada gördüğüm şey şu: Ezidilerin başına bugün IŞİD tarafından gelmiş olan şey bir tesadüf değil. Bu hep böyleymiş. Yani yaklaşık beş yüz yıldır bu topluluk bunun aynısını yaşıyor. Ee, hatta şimdi yeni yaptığım bir çalışmada bunların hepsine yer vereceğim. İşte biz IŞİD'i duyduk da bundan e, mesela iki bin yedide de El-Kaide saldırmıştı aynı yere. Fakat bu sefer bir topluluğu birden bir kere de o dünyadan silmek üzerine yapılmış, yani bir katliamdan öte bir soykırım uygulanmak istendiği için belki de topluluk bu kadar e, bilinir ve görünür oldu. Fakat e, bu yeni bir şey değil Ezidiler için uygulanan katliam. Yani yetmiş iki denir, yetmiş üç denir, yetmiş dört denir, yetmiş beş denir, bu fark etmez. Bu sayıyla ölçülebilecek bir şey değil Ezidilere uygulanan şey. Ama benim en azından Osmanlı arşivinden gördüğüm kadarıyla ciddi sayıda katliam uygulanmış ve e, herkes orada. Yani kimi ararsanız Anadolu'da, Mezopotamya'da yaşayan toplulukların hepsi bu katliamlar içerisinde çokça yer almışlar. IŞİD bunun son halkası.
Var olan Ezidi kültürünü zaten ayakta tutan esas kaynak Irak'tı. O yüzden Musul'daki Laleş'e girme, Sincar'a ve e, e, Şengal'e gittiler. Asıl kaynağa gittiler. Yani IŞİD'in yapmak istediği şey oydu. Kaynağı kurutmak. Yani dua okuyabilen, tartışabilen, Ezidilikle ilgili fikre sahip olan, e, Ezidiliği bir sonraki kuşağa aktarabilecek olan, köklerini bir sonraki kuşağa aktarabilecek olan kaynağı yok etmekti esas amaç. Ve oraya gitti zaten. Orayı yok etmek istedi. O yüzden şimdi çok başka türlü bir Ezidilik yazılabilir. E, çünkü şu, e, e, dervişlerin önemli bir kısmı artık orada yaşamak istemeyecekler. Veyahut yaşamak istemiyorlar veyahut yaşamıyorlar. Gençlerin önemli bir kısmı ruhban sınıfı içerisine girmek istemeyebilir. Kendini bu dine adamak istemeyebilir. Orada yaşamak istemeyebilir. Ve Avrupa'ya gidip tamamen kaybolmak da isteyebilir. Bu çok haklı bir sebep.
Ezidilik inancı e, evrenin, yani insanlığın varoluşundan bu yanı var. Katliamlar sonucunda tükene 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 bir avuç insan kaldı.
Bizim köyümüz nüfusu çoktu. Önceden beri çoktu. E hepsi Avrupa'ya gittiler, biz kaldık. Biz tarlamızı bırakmadık, gitmedik.
Türkiye'de yüze yakın Ezidi köyünün olduğunu biliyoruz. Bugün sokağa çıksanız Mardin'e, Urfa'na, Batman'a, Şırnak, Hakkari, Van, Erzurum, Erzincan, Kars, Diyarbakır, gidin buralara. Herkes hangi köyün Ezidi köyü olduğunu bilir. on dördüncü on beşinci yüzyıllara kadar da Irak, Suriye ve Türkiye'nin doğusunu kapsayacak bir alan içerisinde yüz binlerle ifade edilen bir Ezidi topluluğunun varlığından haberdarız. Çok daha sonrasında on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren küçük bir grup Ezidi'nin Ermenilerle birlikte Rusya'ya gittiğini biliyoruz. Ve sonrasında oradan daha geniş bir alana yayıldıklarını anlıyoruz. Yani Gürcistan'a ve Sibirya'ya gittiklerini görüyoruz. bin dokuz yüz altmışlar sonrasında da özellikle başta Almanya olmak üzere birçok Avrupa ülkesine göç etmişler. Ama bugün Türkiye'de nüfuslarının bin olmadığını biliyoruz.
Geride kalanlar kültürlerini ayakta tutmaya çalışıyor. En azından yemek kültürünü. Yemeklerini eski ocaklarda odun ateşinde pişirmeyi tercih eden Ezidiler, önemli gün ve bayramlarda çeşitli yemekler yaparak köylülere dağıtıyor.
Ee, has yemeklerimiz, biz saç kavurma yapıyoruz, içli köfte yapıyoruz, pilav yapıyoruz, bulgur yapıyoruz, kuru fasulye yapıyoruz. Bir de ikinci ayda hıdliyas var. Onu yapıyoruz. O da hıdliyas, o da bir şey istemiş böyle e, şey gibi, halva gibi. E, buğdadan yapıyoruz. Buğdayı kavurturup e, değirmende geçirip bekmezle yapıyoruz.
Müzik de Ezidi toplumunda önemli bir rol oynuyor. Bu nedenle hemen hemen her evde enstrüman çalan biri bulunuyor. Eski dönemlerde yaygın olarak cura kullanan Ezidiler, şimdilerde ise daha çok bağlama, saz veya kaval kullanıyor. kırk üç yaşındaki Necati Gören aynı zamanda çocuklara da ders veriyor.
Benim rahmetli abim, e, onun eski bir sazı vardı, kırık bir sazı vardı. Ondan heves ettim küçükken. E, ondan heves ettim, çaldım. Bir de benim çaldığım dönemde tüm arkadaşlarım Almanya'ya göç etmek zorunda kaldı. Onların bir avantajı bir şekilde bana dokundu. Bazen diyorum ki eğer bunlar burada olsaydı belki benim saz kültürüm de olmazdı. Çünkü onlara takılırdım. Kim bilir ne yapardım diye. Onlar gidince o sazda burada kalınca tek arkadaşım saz oldu. Ondan dolayı o kırık saz da bana bir e, sembol oldu. İşte çaldım, oğluma da öğrettim.
Bêje neyê neyê.
Ezidiler genellikle Kürtçe konuşuyor, Kürtçe ibadet ediyorlar. Peki Ezidiler Kürt mü?
Yaşeşimiz tulbangê mala xwe me jî were.
Aslında bu soruyu beş yıl önce sormuş olsaydınız bunu doğrudan e, Kürtler derdim. E, fakat şimdi özellikle Almanya ve Irak'ta gelişen politik hareketlerle birlikte bir kısım Ezidi kendisini sadece Ezidi olarak adlandırıyor. E, Kürtlerle ortaklaştıkları yegane şeyin dilleri olduğunu, yani Kürtçe konuşmak dışında Kürtlerle bir ortaklığının olmadığını savunan e, azımsanamayacak sayıda e, Ezidi de var. Ama yine de şunu söylemek lazım. E, tarihsel olarak bakıldığında Ezidilerle e, Kürtlerin e, e, kaderi neredeyse ortak, neredeyse birlikteler. Fakat özellikle e, Ezidilere uygulanan e, katliamların, tırnak içerisinde söylüyorum, İslam'la e, bir arada anılmasından dolayı, e, Kürtlerin de çok önemli bir kısmının Müslüman olmasından dolayı bir kuşak Ezidi içerisinde Kürtlük eşittir İslam e, Gibi bir e, algının doğmasına e, yol açtı. Ve bu algı sonucunda da e, bir kısım Ezidi kendisini sadece Ezidi olarak e, adlandırmayı seçti.
Tavusî Melek şehde û îmana me ye. Şehde û îmana me ye. Heke yekî şo pirsî îmana we çi ye? Hûn ê bêjin Tavusî Melek e. Hûn ê çi bêjin? Tavusî Melek. Xudanê we çi ye? Şêx û Bekir.